Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Polygun Arena oyunu herhalde altı bu. Polygun Arena oyunu altını oynayacağız ya da beş, tam bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, oyunumuza hemen başlayalım çünkü hiç uzatmak istemiyorum oyunumuzu. Ee, oyunu sesleri açmayalım, gerek yok. Az önce kahvem de bitti bakın. Başlamış oğlum, dur dur. Durun lan, dur dur, beni bekleyin abi. Abi. Amicim amicim. Pakana pakana pu. Dur abi ya, iki saattir ayarlıyorum. Oh, çok rahatmış. Hiç konuşmayacağım bak. Ne oldu lan? Oha abi. Yuh. Sen vuracağım B. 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 Oğlum adam nereden vurduğumu bil. Ya abi adamlarda hile var. Adamların yakıcısı var. Sen buradan geleni vur oğlum. Bak bak. Bak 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 şurada bir şey var. Geliyorum abi, adamın kafasını kopart. Şimdi sinir vuracağım. Gel lan buraya.
Halit böyle olsun mu makarnalar?
Halit deme anne.
Ne diyeyim?
Çocuk değil.
Ali mi diyeyim?
Çocuk de çocuk. Adımı, adımı da bilmesin. İstemiyorum. Uğraşma. Uğraşma, uğraşma, uğraşma. Like. Subscribe. Comment.
Halit bak.
Akbar yorum ya. Anne Halit deme, çocuk de ya.
Çocuk. Bak makarnalar.
Böyle şey makarnası mı olacak? Böyle olacak.
Biraz kalın.
Oğlum makarnalar diyarlarda. Uğraşma, uğraşma, uğraşma. Uğraşma, uğraşma, uğraşma. Like. Şu YouTube'da ve Shorts'ta izlediğim hep videolar aklıma geliyor her zaman. X Alperen, mister Beast, ondan sonra Karataş, ondan sonra X Alperen. Hepsi aklıma geliyor. Neden bilmiyorum. Umarım ben de onlar gibi ünlü olurum.
Akşam buraya aboneliğimin nereden bakıldığını bilmiyorum. O yüzden abonelerime bakamıyorum. Gösteremiyorum da kaç abone olduğumu. Çünkü nereden bakılıyor bilmiyorum. Arıyorum kırk sekiz yıl bulamadım. kırk sekiz yıldır arıyorum bulamadım ama. Şşş. Kulaklığıma taktım. Oğlum kulaklığım takıldı. Kulaklığım takılı olsa dediğim nasıl olacak? Pardon. Ben şimdi uzaylı dövdüm oğlum. Uzaylının ne işi var lan burada? Savaşacak mı bizimle? Adamın kalkanı var. Allah bismillahirrahmanirrahim. El Fatiha. Ne oluyor lan? Abi vurma beni ya abi. İnekler ben böyle. Hadi hadi de çat kapı ver. İnekler mö der. Mö. Among Us. Kral. Bismillahirrahmanirrahim. Sen misin? Adamı izlemek çok keyifliydi. Çatışma dursun, çatışma dursun, mermi var. Gerçekten abi çok güzel yaptın. O mu elektro mu? Elektro arkadaşlar sniper mı? Yorumlara yazın bunu. Adam ölmüş ama koruması hala duruyor. Adam heavily butterfly. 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 Hadi yirmi dokuz olduk yes. Lan adam kör mü? Beni niye görmüyor? Buradayım, buradayım, buradayım. otuz iki, otuz bir. Ben buna damperle söylüyorum.
Bak Halit. Görüyor musun?
Hadi deme çocuk de.
Makarnalarımızı.
Çok kötüymüş.
Kötü mü?
<laughs>
O zaman atıyorum çöpe.
Hayır. Sen de yiyeceksin anne onları. Ben beni öldürebilirsiniz yemin ediyorum. Senin güçlü bir silahım kalmadı. İki saattir şunu oh. Yes. Victory kazandık. Oğlum bir dakika, ben bir şey için söz vermiştim. Dur bir dakika, ben continue basmam lazım. Ben arkadaşlar demiştim ki bu önceki videoda. Arkadaşlar şu E C'yi alacağım demiştim. Ha bak şey yapmıştı, bak bunu açmıştı, adam beni öldürmüştü yani. Hatırladınız mı onu? Az önceki videoyu izlediniz. Anne sen izledin mi az önceki videoyu?
Hı hı.
Anne az önce çektim onu. Hatta şimdi çektim neredeyse. Bir arkadaşlar ona çünkü yukarıda bomba diye patlıyor neyse.
Halit bak.
Hadi deme çocuk değil.
Çocuk bak makarnalar.
Bir dakika arkadaşlar. Ben makarnayı gösterebilir miyim? Arkadaşlar ev... Dur bir dakika. Annemin yaptığı ev yapımı makarna. Bu içinde hiç şeker ve tuz yok.
üç yüz gram.
Evinizde de yapabilirsiniz. Tarifini birazdan koyarım buraya. Tamam, koy. <laughs> Şimdi mutfağın yanında yaptığım için koşturmuyorum, bir şey yapmıyorum yani. Odamda oynamıyorum, mutfakta oynuyorum. Odam üstü çok iyi değil. Beğenmezsiniz. Beğenme ne oğlum? Masam üstü kirli. Kirli masada video çekilir mi? Halit Halit. Halut.
Karışık.
Onu ben vuracağım. O benim şeyimdi. Oh. İçim rahatladı ya. Yemin ediyorum içim rahatladı. Adam bizi öldürmeye çalışıyor lan. Hay hay Allah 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 Ekber Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Amin. Adam beni öldürecek.
Gelmeyin lan yanıma. Gelme dedim sana.
Hadi bak makarnalara.
Bakma. Arkadaşlar istiyorsanız bir kez daha göstereyim. Bir de arkadaşlar şöyle makarnalar var. Bir dakika. Bir böyle. Hani bir tane tadına bakabilir miyim minik?
Oğlum çiğ hamur o ya.
Gayet güzel arkadaşlar.
Pişecek.
Çiğ yiyebilirsiniz. Tadı normalde de güzel. Bunu göstermiştim. Bunu göstermiştim. Bu bildiğiniz kulak makarna. Evet. Ama kulak makarna değil mi?
Kelebek.
Okay. Ha sen bunu nasıl yaptın lan? He, bunu mu? Ama arkadaşlar şunun ne yapmış annem? Ama burada böyle. Abi öldürmeyin, bir yemek tarifi gösteriyorum. Yemek tarifi ne alaka bilmiyorum. Bir dakika, bir dakika, iPad'imin şarjı kaç? on üç arkadaşlar. Ben hemen iPad'imi şarja takayım. Şarj aleti burada. Durun arkadaşlar bir iki saniye. Ben takayım. Five minutes later. Bismillahirrahmanirrahim. Abi ölmek istemiyorum. Bir durun bir ya. Bir yemek tarifi göstereyim. Bir de iPad'imi şarja az. Şarja takayım. Tamam. Şimdi gelin lan buraya. Bir kez daha öldürsün beni, şuna tıklayacağım. He, defeat. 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 Bir dakika, yüzümüz gözüküyor.
Şunu yapayım da bitsin ya.
Arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de zil tuşunu açın ama zil tuşunu evdeki tuşları açmayın. Videomuz arkadaşlar böyleydi. Bye bye. Let's go.